üç bin parçalı İstanbul Sarayburnu puzzle'ı. Kutu bu. Kutu referansımız oldu. Evet, şöyle manzara. Uzun bir zaman sonrasında bu akşam bitirdik bunu. Şubat tatili, yani Ocak ayında başlandı. Yeğenlerim başladılar. Kenar çerçeveleri yapıldı. Vapur bulundu, deniz bulundu, gemiler bulundu, kayıklar bulundu, tren yolu bulundu. Caminin minaresi derken, ağaçlar vesaire derken bir süre ara verildi ve belli günlerde birer ikişer parça bulundu. Çoğu zaman sinir olduk, bulamadık elimize aldığımız yapbozların yerini ve en sonunda bu akşam bitirdik. Ama en büyük pay yapbozu alan oğlumun. Evet, onun eline sağlık.